Yasla madem sola şey yap. Ben biraz tutayım, çok zorlamasın manevrayı.
Aslında maksadımız temizlik yapmak değildi. Sökmüşken temizlik yaptık.
Arkadaşlar lokma.
Yarım kalan cümlemi tamamlayayım. Lokma cort çıktı.
Lokma ayarına geldik.
Video çekiyorum diye titiz çalışıyormuş gibi göstermeye çalışıyor kendisini ama aslında öyle değil.
Alamadık.
Başaramadık abi.
Şimdi hemen takmayacağız ama.
Niye?
Temizlik.
Ha, temizlik tamam abi.
Ben kapı önü garaj, kapı önü garaj diye boşuna demiyorum. Buyurun izleyin. Yani yaptığımız her arabaları biz ya yolda ya kapının önünde yapıyoruz.
Ah kıstırdı. Burada bir şeyler oldu. Soket var abi.
Dişlerini böyle fırçalamayıp da arabanın bir parçasını böyle fırçalayan arkadaşlara buradan selam olsun. Tekrar söylüyorum. Aslında bizim maksadımız temizlik yapmak değil, yamuk duran direksiyonu düz hale getirmekti.
Kutu lazım mıydı? Lazımsa da yapacak bir şey yok. Yeni kutu lazım. Allah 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 Allah.
A V M'lerdeki el kurutma makinesinin yerine bir tane hava tabancasıyla kompresör koysunlar, bence daha çok işe yarar. Direksiyonu taktık, bitirdik. E şimdi denemeye çıktık. Onun videosunu ayrıca atacağım. Her zaman söylediğim gibi videolarımız helal kesim olup trafiğe kapalı alanda çekilmiştir.
Gurbette sahipsiz bir yolcu gibi gideni.